Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ı ücretsiz bir şekilde nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a cepte cepte Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft sonra arıyorsunuz. Bu da hemen ücretsiz bir şekilde çıkıyor diyor. Bunun üstüne basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Ve siteye giriyoruz. Zaten otomatikten Minecraft içine gel. Tabii ki sizin sürümü seçebiliyorsunuz buradan. Eğer hemen yeni sürümü indirmek için geliyorsunuz aşağı bayağı. Bakın hemen indir diyor. Eğer başka sürüm istiyorsanız eski versiyonlar deyip buradan da seçebilirsiniz. Ben bu en yeni sürümü için en son çıkan sürümü indireceğim. Hemen indire basıyorsunuz arkadaşlar. İndiriyor. Hemen böyle bir uygulama geldi. Tamama basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi inmeye başladı. Arkadaşlar Minecraft indirilince döneceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan dokuz ve yüz oldu arkadaşlar. Çıkıyorsunuz Google'dan. <clears throat> Ve dosya yöneticisine giriyorsunuz. Dosyalarıma girelim. Bakın buradan cihaz hafızası Download'a giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi en üstte zaten çıkacak Minecraft Pocket Edition. Yani Pocket yani Minecraft. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu buradan indirip oynayabilirsiniz. Ben indirmeyeceğim. E, video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.